Merhaba, Türk Sırları kanalımın değerli takipçileri, hoş geldiniz. Barış Baktaş. Yağmur Yüksel'in aşk oyununu başından beri biliyordum ama. Tüm detaylar raporumda. Başlamadan önce abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Eğlence dünyası son günlerde Barış Baktaş'ın şoke edici açıklamalarıyla sarsıldı. Ünlü oyuncu, uzun süredir birlikte olduğu sevgilisi Yağmur Yüksel ile olan ilişkisi hakkında ilk kez açıkça konuştu. Baktaş'ın sözleri sadece Yağmur Yüksel'in hayranlarını değil, geçmiş ilişkileriyle bağlantılı olan diğerlerini de şaşırttı. Barış Baktaş, Yağmur Yüksel'in geçmişte bir aşk oyunu oynadığını ima ederek, bu oyunun ardındaki hikayeyi ilk kez açıkladı. Samimi sohbet sırasında ünlü oyuncu, geçmişteki kıskançlıklarını ve yanlış anlaşılan ilişkilerini açıkça dile getirdi. Aşkımızın başlangıcında birçok şeyin farkındaydım, diye söze başlayan Baktaş, herkes gibi ben de geçmişte Yağmur Yüksel'in kısa ilişkilerini takip ettim. Ama o zaman bile bir his vardı içimde, bunun gerçek aşk olmadığını biliyordum. O ilişkiler bir mesajdı. Belki bana, belki de kendi duygularına. Barış Baktaş'ın sözleri magazin basınında büyük yankı buldu. Ünlü oyuncu, Yağmur Yüksel'in ilişkilerini bir aşk oyunu olarak tanımladı. Yağmur o zamanlar çok küskündü. Aramızdaki bazı tartışmalar onu derinden etkiledi. Özellikle iş yoğunluğum ve ailevi sorumluluklarım nedeniyle ona yeterince zaman ayırmadığımı düşünüyordu. İntikam duygusuyla hareket ediyordu. Ama ben o oyunu en başından beri biliyordum. Yine de sessiz kaldım çünkü onun kendi duygularını anlamam gerekiyordu, dedi. Bu açıklama Yağmur Yüksel'i şaşırtırken, Barış Baktaş'ın olgunluğu takdir edildi. Oyuncu, yaşananları bir kırılma noktası değil, İlişkilerinde bir büyüme süreci olarak gördü. Yağmur'u olduğu gibi kabullendim. Kızmadım. Çünkü onu seviyordum. Hatalar duyguları sınamanın bir yoludur. O zamanlar yaşanan her şey bugün aramızdaki bağın ne